İşte ormanın içerisinden yavrular çıkıyor. Buraya da yavru atmışlar. Bakın bu kurt yeni atılmış. Şu boynunun haline bak. Kesip atmışlar. Ey Allah'ım, ne yapacağımızı şaşırdık. Bu ne rezillik ya. Bu boynu kesik olan çocuk yanmışlar susuzluktan. İki gündür biz de gelemiyoruz biliyorsunuz. Kulübeler yaptık İstanbul'dan. Her gün bir başka işle uğraşıyoruz. Şimdi bu çocuk suyunu içsin. Dönüşte bunu alıp veterinere götüreceğiz. Aferin kızım. Bu yavrularımızı da hemen araca aldık. Diğer yetimlerimizin yanına götüreceğiz. Oradan döneceğiz. Bütün kalan yavrularımızı besleyeceğiz. Dönüşte bulabilirsek bu boynu kesik kurdumuzu alıp veterinere götüreceğiz. Başka da bir çaremiz yok. Bebişlerin haline bakar mısınız? Susuzluktan yanmışlar. Bidonun dışındaki suyu yalamaya çalışıyor bebişler. Hemen sularını vereceğim. Tamam evladım. Bakın küçücük bir bidona su doldurdum. Şu rezilliğe bakın. İç evladım, iç. Yanmışlar abi susuzluktan ya. Bak hala yerleri yalıyor, su yalıyor bebişler. Az önce bulduğumuz üç tane bebişimizi diğer öksüzlerimizin yanına getirdik. <laughs> Burada sakin sakin duruyorlar. Karınlarını doyurduk. Suları, mamaları zaten yedeklendi. Arkadaşlar da burada. Hadi Allah'a emanet olun çocuğumuzu veteriner kliniğine getirdik. O da kontrol etti. İşte durum bu. Boğazını kesip atmışlar. Bu evde bakılmış bir çocuk. Arabaya alışkın. Direkt atla dediğimde arabaya bindi. Koltuğa oturuyor. Oturmayı, kalkmayı, bütün komutları biliyor. Kaybı olan varsa bana ulaşsın. Şimdi tedavisi başlayacak. Çocuğa ilk müdahalesi yapıldı. Durumu bu. Hatırlarsanız bir hafta kadar önce ayağı kesilen bir çocuk daha vardı, yavru. Onunla aynı bölgede, bunun kesilimi de yaklaşık beş altı gün oldu diyor veteriner. O bölgede bir sapık geziyor. Yetkililer ne zaman tedbir alacaksınız? İlla o bölgelerde bir insanın başına bir şey mi gelmesi gerekiyor? Bu kaçıncı can? Bakın burada küpe deliği var. Küpesi çıkartılmış ve o şekilde atılmış. Nereden atıldığını, kimin attığını da bilmiyoruz. Durumu bu. Küpe izi de burada. Bakın bu çocuk da yeni atıldı. Zayıf, kemikleri sayılıyor. Kim bilir kaç gündür bir şey yemedi, içmedi. Suyu doldurduk. Yavrum hemen geldi, suyunu içmeye başladı. Korkma. Küpe numarasına bakalım. S elli iki elli beş. Kod da burada. Tamam, hadi iç evladım. Bakın bunların hepsi yeni. Tamamı ilçelerden atılmış. Bu bölgeyi yine doldurmuşlar. Allah kahretsin sizi, ben ne diyeyim. Aslında söylenecek çok şey var da terbiyem el vermiyor.